Merhabalar tekrardan, ben Dilara Duman. Ee, çekim yasası videolarına devam ediyorum size daha önce söz verdiğim üzere. Olma sanatından bahsetmek istiyorum. Biraz olma sanatı. Hani bu çekim yasasında ve niyetlerin tezahürü konuşurken mış gibi yapmak, hani böyle olmamız gerekiyor. Önce o olun. Bu ne demek aslında? Bu çok da kolay bir şey değil. Sizlere hak veriyorum. Hani e, içten inanmadığımız bir şeyi nasıl bir anda olabileceğiz, değil mi? Çok haklısınız aslında ama aslında şu şöyle. Olma sanatı dediğimiz şey e, aslında gönlümüzden ve kalbimizden ve beynimizden senelerce belki hayalini kurduğumuz, ah şu olsaydı da şöyle ben gitseydim, yapsaydım, terfi etseydim, evlenseydim, yurt dışına yerleşseydim zamanları var ya. Aslında bunu bu kadar çok hayal ettiğiniz için burayı yaşamış olan siz nasıl olurdunuza bakmak gerekiyor. Yani gerçekten siz o olsaydınız kim olacaktınız? Onu yaşamış olsaydınız nasıl davranacaktınız? Bu dileğinizin kabul, kabul olduğunu bir düşünün sevgili dostlarım. Yani gerçekten terfi aldınız ve bir üst makama geçtiniz. Hatta belki yurt dışından aldınız o teklifi. Belki New York'a yerleştiniz ya da evlendiniz, çocuk sahibi oldunuz, iyileştiniz veya çok paranız olmaya başladı. Bunun şu an her şeyin olduğunu varsayın hayatınızda. Her şey olmuş kabul edin. Yani elinizde bir sihirli değnek değmiş sanki ve bunlar tezahür etmiş. Gerçekten şu an o istediğimiz her neyse yıllar sonra şu anda olmuş. Şu anda gerçekleşmiş. Şu an ne hissediyorsun? Olduğunu hayal et tamamıyla. Üzerinde ne var? Kime ilk konuşuyorsun? Kime havadisi veriyorsun? Ne hissediyorsun? O hissettiğin his çok önemli. O hissettiğin his mutluluk mu, neşe mi, özgürlük mü, güven mi, başardım hissi mi, aha anı mı? Hangisi mesela? Onu başardığında içinde bir kalbinde, e, midende kelebekler uçuşuyor mu gerçekten? Ne hissediyorsun o anda ve yürüyüşün nasıl? Konuşman değişiyor mu? Ya da yapacaklarını biliyor musun? Yani sen o makama, o niyetine sahip oldun. Belki evet. Peki nasıl davranacaksın bundan sonra? Bu arada kahvenin sesini de duyuyorsunuz. Ev hali. Evet, e, bir şekilde de bunu yaşadığınız zamanlarda siz e, terfi ettiğinizi varsayalım. Nasıl bir patron olacaksınız? Her gün işe kaçta kalkacaksınız? Ya da işte e, belli bir zenginliğe ulaştınız. Bu zenginliği e, sizdeyken yatırımınızı nerelere yapacaksınız? Yürüyüşünüz nasıl olacak? Diksiyonunuz, konuşmanız, insanlara olan hitabınız ya da size nasıl davranmasını istiyorsunuz insanların? Ya tamamen olma sanatı. Ben oyunculuk eğitimleri alırken Ee, olma sanatı, olmak sanatı diye bir e, terim vardı. Eric Morrison'ın bir kitabı vardı. Yani mış gibi yapmak. Piyangodan mesela para çıktığını varsayın derdi bize hocamız. Nasıl davranırsınız? O anki hareketiniz ne olurdu? Gerçekten o anda para çıktığını hissetmemizi sağlardı. Ve ben şu an bu teknikleri aslında burada da kullanıyorum. Birçok şey aslında birçok şeyle bağlantılı. Yani oyunculuğun da aslında e, çekim yasasıyla veya frekanslarla çok çok alakası var. Çünkü oyuncular aslında baktığınızda o anda onu olduruyorlar, mış gibi davranıyorlar. Bir oyuncu olduğunuzu düşünün kendinizin, hayatınızın oyuncusu ve senaryo. Senaryonun yazarı sizsiniz. Sizin filminiz bu. Siz bu filmi yönetiyorsunuz. Filminizde neyi koymak istiyorsunuz? Başrol sizsiniz çünkü ve neyi oynamak istiyorsunuz? Yani zengin bir iş adamı mı? Ee, evli bir kadın mı? Ya da işte özgür bir kadın mı? Çocuk sahibi bir kadın mı? Veya çok parası olan bir adam mı? E, yurt dışında yaşamış, yaşayacak olan bir kişi mi? Evet, diyelim size bunlar verildi. İşte hayatınız şimdi oradan sonra başlıyor aslında. Bunu istemek çözüm değil. İstediniz, peki nasıl devam edecek bu? Yani bundan emin misiniz siz? Sizce sizin için e, çok zengin olmak e, ne hissettirecek? Bununla ne yapacaksınız? Yani bunun cevabı ya ben çok para istiyorum demek olmamalı. Bu parayı şuraya şuraya harcayacağım, şöyle davranacağım, böyle davranacağım, işte lüks yerlere gideceğim, yatırım yapacağım, bir kısmını yardım yapacağım. Yani siz o kıyafeti üzerinize giydiğinizde ne olacaksınız, ne yapacaksınız? Bu çok önemli. Bir bunu düşünün. Ee, bir dahaki e, videoda da vizyonlamayı anlatacağım ama vizyonlamayı bununla anlatacağım. Daha önce e, hiç duymadığınız bir vizyonlama anlatacağım size. Çünkü benim için vizyonlamak kadar o hayalin devamını, sonrasını e, görmek. Hani filmlerde çiftler e, bir şekilde Amerikan filmlerinde mutlu sonla biter ya veya işte happily ever after yazılır. Yani sonsuza kadar mutlu yaşadılar mı acaba? Gerçekten evlendikleri zaman sonsuza kadar mutlu mu yaşadı bu insanlar? Yoksa bakalım ne oldu o yoldayken? Çünkü kervan yolda düzülür. Bakalım o yolda evli kişiler olaraktan ne yaptılar? Çok istedikleri aşka sahip çıkabildiler mi? Bunun için emek verebildiler mi? Ve o insan olabildiler mi? Çekim yasası ve niyetleri tezahür etmenin aslında sırları buraları. Siz o niyete sahip olduğunuzda nasıl davranacağınız? İşte siz kafanızdaki e, düşünceyi buna fixlemeniz lazım. Yani sabahtan kalktığınızda her gün o kişi olarak kalkacaksınız. Mesela ben bir niyetim var. Ben o, bu Dilara olarak kalkamam. Ben sabahları kafamı kurmam gerekiyor yeni bir versiyonuma. Benim yeni versiyonum nedir? Şu şu istekleri olan ben sabah kalktığımda nasıl davranırım? O kişi olarak yataktan kalkmak gerekiyor. O kişi yataktan kalkmak durumunda. O şekilde kalkmak durumunda. Yoksa Dilara olarak kalkarsam ben eski ben hiçbir şey olmaz. Çünkü aynı şeyleri yaparaktan e, farklı sonuçlar bekleyemeyiz. Bunu Einstein'ın lafıdır. Yani aynı şeyleri yaparaktan farklı sonuçlar beklemek aptallıktır der sevgili Einstein.
Hal böyle olunca size ben de bir tane pratik vermek istiyorum. Ayna egzersizi. Bunu da ilk defa benden duyacaksınız. Ve yirmi altı Aralık saat dokuzda çekim yasası ve tezahür, tezahür ettirme niyetlerimizi bir seminerim var. Niyetler nasıl tezahür edilir? Aslında burada bunların küçük triklerini öğreteceğim sizlere. Aktaracağım demek belki daha doğru ama şimdi bir ayna egzersizi vermek istiyorum size. Bunu daha önce hiç duymadınız çünkü bunu ben kendi çalışmalarımdan e, derleyerek yaptım. Karşınızda bir ayna olsun. Özellikle boy aynası olursa çok güzel olur. Ya da kameraya benim gibi konuşabilirsiniz. Ayna vazifesini yapar ama kendinizi boydan görmek çok daha iyi olur. Eğer ayna da yoksa e, hayal tekniğiyle yapabilirsiniz. Yani hayalinizden bir ayna hayal edin ama gerçeğini tercih ediyorum. Boy aynası olursa tercih ederim ama yarıdan da olursa e, fena olmaz. Şimdi ayna e, kendimizi yansıttığı için bilinçaltı zaten tersten okur. Yani bir kelimeyi okuduğumuz zaman ben size tutsam buradan ters okursunuz ama benim böyle yazmam gerekiyor. Yani sağdan sola yazmam gerekiyor ki siz bu ekranı böyle durun. Bilinçaltı böyle çalışır. Dolayısıyla ayna da baktığınız zaman size size yansıtırken bilinçaltınıza da yansıtmış olur. Yani bu aslında bir fizik. Peki o zaman ne yapalım? Şimdi bu dediklerimi bir cepte tutun. Aklınızda bir tutun. Hayalinizi, niyetinizi yazın. Detaylandırın kafanızda. Gayet çalışır gibi renkli kalemlerle, işte stickerlarla, etiketlerle, parlak kağıtlarla onu cazibeli kılın. Çünkü cazibeli böyle e, parıl parıl şeyler bilinçaltı bunu daha güzel alır. Çocuklar o yüzden bu tip şeylere çok fazla ilgili e, olurlar. Dolayısıyla geçin bir aynanın karşısına ve aynanın karşısına geçtiğinizde yüksek sesle o niyetiniz her neyse olmuş kabul edin bunu. Yani senle aynadaki kişi veya kameradaki kişi, kameradaki olan kişi niyeti olmuş kişi ve birlikte konuşuyorsunuz. Şimdi sen sor ona, ne hissediyorsun? Seni tebrik ederim. Bütün niyetlerin ve dileklerin kabul oldu. Bunu nasıl yaptın? Sen şimdi şu makama geldin. Ya da işte yurt dışına yerleştin. Çok paran oldu. İşte on milyon dolar kazandın. Yazlık evin oldu. Bu sana ne hissettiriyor? Bana anlatır mısın? Şimdi sen, kameradaki sen, kendinle konuş. İşte şu an çok mutluyum. Aa, çok iyi hissediyorum kendimi. Çok huzurluyum. Başardığımı biliyorum. Ben tekrardan sana diyorum ki, e, buradaki kişi olarak, nasıl bunu başardın? Anlatır mısın? Ya da ne hissettin? İlk kime e, konuştun bunu? İlk haberi kime verdin? Üzerinde ne vardı? Bana anlatır mısın? Tekrar aynadaki kişiye dönün ve aynadaki kişi tekrar size anlatsın. Desin ki işte üzerimde inanılmaz şık bir takım vardı. O takımda kendimi çok e, güçlü hissettim. Çok güzel üzerime dikilmişti. Muhteşem şık bir ayakkabı aldım. Değişik bir çanta aldım. Kimsede olmayan. Ve inanılmaz derecede Kendime özgüvenim geldi, konuşmam değişti. Ama bununla birlikte eğitimler almaya karar verdim. Yurt dışında kendimi bir okula yazdırdım. Tabii ki ben de emek verdim ve gerçekten bunu başardığım için ve daha da başaracağım çok şey olduğunu bildiğim ve bunu kendim yaptığım için çok şahane hissettim. Gibi gibi kendiniz kendinize anlatın. O başaran kişi size nasıl başardığını, ne hissettiğini, ne giydiğini, ne dinlediğini, sabahları nasıl bir alışkanlığı olduğunu, nasıl konuştuğunu anlatsın. Yani sabah beşte kalktım. Evet, belki eskisinden daha erken kalktım ya da daha erken yattım ya da geç yattım. Daha çok çalışmam gerekti belki ama çok mutluyum. Bu hayalim artık gerçek olduğu için bütün hayallerimin gerçek olacağını biliyorum. Bir aynayla konuşun. Yani işte ayna ayna söyle bana. Ee, bazı filmlerdeki şeyler aslında çok e, subliminal şeyler veriyor. Gerçekten aynayla konuşmak, sanki iki kişi konuşuyormuş gibi yaptığınız zaman siz zaten bunu hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü zaten e, bir şeyler kafanızda istediğinize göre tasarlamışsınızdır. Boşuna bir şey istemeyin. Mesela bir şey istediğiniz zaman bunun yirmi tane nedenini bulun. Neden evlenmek istiyorsun? Neden yurt dışına yerleşmek istiyorsun? Neden aşçı olmak istiyorsun? Neden bekar olmak istiyorsun? Neden bir milyon doların olsun istiyorsun? Neden? Bunun nedenini bilirsen e, belki de o yirmi tane şeyi bulamayacaksın bile ya da gerçekten ben bunu aa, istemiyormuşum diyeceksin. Biraz buralara ağırlık verelim istedim ve gerçekten e, bu egzersiz çok çok başarılı bir egzersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu çok iyi bir teknik. Aynı zamanda bu teknikler oyunculukta da kullanılan tekniklerdir. Kendinizi hazırlarsınız. Role hazırlanmak diye bir şey vardır. Role hazırlanın. Ve o artık rol olmaktan çıksın ve gerçek olsun. Hepinizi öpüyorum. Ee, üçüncü videomda tekrardan görüşürüz. O zaman da vizyonlamayı konuşmayı düşünüyorum. Hoşça kalın.